Çamerya gibi Mora katliamı da Yunanistan'ın tarihinde kara bir leke olarak kalacak. Bizler bir sivil toplum kuruluşu olarak bu katliamları, bu asimilasyon girişimlerini asla unutmayacağız, unutturmayacağız.
Edirne Balkan Türkleri Konfederasyonu tarafından Kırklareli'nin Babaeski ilçesinde 1821 Mora katliamında Türk Müslüman toplumuna uygulanan soykırımda hayatını kaybedenleri anma programı düzenlendi. Çok amaçlı konferans salonunda düzenlenen anma programına federasyon yetkilileri, üyeleri ve üye dernekler katıldı. Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı Zürfettin Hacıoğlu, Türk ve Müslüman topluluğuna yapılan katliamı unutmayacaklarını ve unutturmayacaklarını belirtti.
Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu'na üye 48 vilayetin 10 merkezi federasyon bünyesinde eş zamanlı aynı gün içerisinde 201 yıl önce Yunanlıların, Yunan çetelerin ve dış güçlerin destekleriyle Mora'da başlatılan Türk ve Müslüman toplumuna karşı uyguladıkları asimilasyonu anmaktayız. Bugün Adana'da, İzmir'de, Bursa'da, Samsun'da ve Trakya'yı temsilen bugün burada Babaeski'de bir anma programı düzenliyoruz. Yunanlar 201 yıl önce gerçekleştirdikleri bu katliamı maalesef kabul etmiyorlar. Bunu uluslararası arenada yokmuş gibi saymak için çalışıyorlar. Bugün de Yunanistan maalesef aynı şekilde devam ediyor. Türkiye'den veya başka bir bölgeden denizden Yunanistan'a göç eden, savaşlardan kaçan, ülkelerindeki olumsuzluk durumlardan kaçan göçmenleri, Avrupa'ya sığınmak isteyen göçmenlere uygulamış olduğu insanlık dışı muamelelere şahit oluyoruz. Biz bu tür anma törenleriyle, bu söylemlerle hiçbir zaman kin ve nefret tohumlara ekmek istemiyoruz. Tam aksine bizler diyoruz ki tarihi unutmayacağız. Geçmişimizi unutmayacağız ki geleceğimize emin adımlarla bakabilelim, yürüyebilelim. Maalesef Yüce Allah bize bu coğrafyayı nasip etmiş. Bu komşularla yaşamak zorundayız. Bakın burada derneğimizin amblemine, Türkiye Cumhuriyeti'nin al bayrağının yanında tüm Balkan ülkelerin bayrakları temsil ediliyor. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün hemşerileriyiz. Biz her zaman dünyada barış, ülkemizde barış istiyoruz. Bu şekilde hareket ediyoruz. Kuruluş amaçlarımız Balkan Türkleri Derneği'nden başlayarak federasyonların ve konfederasyon tüzüklerinde kuruluş amaçlarımızın ana amaçlarımızdan bir tanesi Balkan ülkelerinde yaşayan kandaşlarımız Türkler ve akrabalarımız Müslüman toplulukları o yaşadıkları ülkelerde ülkelerin yasalarına Uygun bir şekilde barış içerisinde ve refah içerisinde yaşamaları için katkı sağlamaktır. Ve Türkiye ile Bulgaristan başta olmak üzere Batı Trakya, Makedonya, Kosova, Bosna Hersek, Romanya, Moldova ve Gagavuzya'daki Hristiyan kardeşlerimiz, Gagavuzlarla da onların orada eşit şekilde, eşit vatandaş olarak yaşamaları için gayret gösteriyoruz. Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti her vatandaşına eşit şekilde davranıyor, hayatın, sosyal hayatın tüm alanlarında tüm vatandaşlarına eşit şekilde fırsat veriyor ise Balkanlarda yaşayan insanlarımızın da aynı şekilde yaşamasını istiyoruz. Yunanistan kendi yapmış olduğu tarihine kara leke olarak koymuş olduğu bu kanlı asimilasyon girişimleri ve insanları katlettiği olayları yok sayıyor. Lakin ülkemize yönelik sözüm ona Ermeni soykırımını uluslararası kamuoyunda kabul ettirmek için lobiler döndürüyor. Herkes kendi tarihine baksın. Çamerya gibi Mora katliamı da Yunanistan'ın tarihinde kara bir leke olarak kalacak. Bizler bir sivil toplum kuruluşu olarak bu katliamları, bu asimilasyon girişimlerini asla unutmayacağız, unutturmayacağız.
Konuşmaların ardından araştırmacı tarih öğretmeni Cevat Sedes, katılımcılara 1821 Mora Katliamı hakkında bilgilendirmede bulundu.